İyi akşamlar.
Ha amirim. Halil Karaçam'ın konumunu buldum.
Aferin sana be Semih. Ne çabuk.
E işte siz isteyince hızlı, ben de hemen hızlı buldum amirim.
At bakayım bana.
Ha bu arada tam konum değil ama yakın civarı gösteriyor.
Tamam oğlum at sen.
Gönderdim amirim.
Sen gönder, ben civarına bakınırım.
Tamam.
Sağ ol Semih.
Rica ederim abi. Başka bir isteğiniz?
Bir şey olursa söylerim sana.
Tamam abi, görüşürüz.
Sağ ol Semih. Halil ne yapıyorsun acaba buralarda?
Fidan, ben herhalde telefonumu arabada unuttum. Bir koşu gidip alayım, tamam? Tamam tamam.
Pardon.
Buyurun.
Ee, kusura bakmayın, rahatsız ettim. Polisim de ben. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ama konumuzla alakası yok. Ee, kayıp birisini arıyorum da ben. En son buralarda gözükmüş. Halil Karaçam. Kendisini tanıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum.
Peki buralarda böyle birini görmüş olma ihtimaliniz?
Ben yeni taşındım da o yüzden bilmiyorum.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok güzel kız lan. Ya neredesin Halil ya? Neredesin, neredesin acaba? Neredesin?
Ne oldu? Mutfağa, mutfağa geç anlat. Ne oldu? Kimdi o, kimdi? Polis. Vallahi polis. Elim ayağım titriyor. Al al su iç. Su iç vardı. Allah'ım ya. Dur. Ben dedi polisim dedi, kimliğini gösterdi. Sonra bir adam fotoğrafını çıkardı. Halil Karaçam'ı tanıyor musunuz dedi. Ölen adam.
Ölen adamın adı Halil miymiş?
Halil.
Sen ne dedin?
Tanıyoruz sizlere ömür dedim. Ne diyeceğim Fidan, tanımıyoruz dedim ya. Yakında buraya da gelir bunlar. Buraya gelirler, beni alır götürürler bunlar. Ben sana diyeyim, benim babam var, kızım var. Bunlar kendilerine bakamazlar. Ben ne yapacağım?
Hayır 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 öyle deme. Bu adam bir şey bilseydi seni şimdi alır götürürdü. Ee, belki adam kaybolduğu için birkaç gündür hem cinayet olan olayı bilselerdi şimdi seni alır götürürlerdi. Götürmezler miydi şimdi? Şimdi götürürlerdi.
E niye buraya geldiler o zaman ya? Koskoca İstanbul'da başka yer mi kalmadı? Geldiler benim kapımın önünde arıyorlar adamı. Of! Çıldıracağım ya. Neye düştük?
Halil, sen bu adamın adını nereden öğrendin?
E işte iş yerinde bu sim kartın seri numara. Oradan. Oradan buldular. Sim karttan buldular. En son bu evde çaldı o telefon.
Ben dedim. Biz gidelim dedim. Başına bela açılacak senin dedim ben.
Fidan Allah aşkına ya. Allah aşkına olan oldu zaten. Şimdi gitseniz ne olacak? Ayrıca adamı sen değil ben.
Deme deme. Deme. Deme, ne yaptıysak beraber yaptık biz. Beraber.
Beraber battık diyorsun ha?
Beraber.
Beraber çıkar mıyız be Fidan?
Çıkarız.
Günaydın arkadaşlar.
Amirim günaydın.
Günaydın Semih. Simit aldım, yer misin?
Teşekkür ederim, kahvaltı için hallettim. Bizim çocuklar e, bir otofaresi yakalamışlar dün.
Ee,
Bu herifin çaldığı araçlardan bir tanesi Halil Karaçam'ın aracıyla uyuyor amirim.
plakası falan?
Her şey aynı.
Neredeymiş araç?
Bulunduğu yerin yakınındaki bir hurdalıktaymış amirim.
Gel bir gidip bakalım ya.
Tamam.
Kızım, alın simit yiyin.
Amirim.
Semih,
Amirim.
savcıya haber verelim de bir inceleme başlatsınlar. O zamana kadar da arabayı korumaya aldır, tamam mı?
Tamam amirim, merak etmeyin.
Bir de senin bu dediğin köprü altı ne taraftaydı?
Kilyos tarafında.
Tamam, oraya da gidip bir bakalım.
Tamam amirim.
Semih, şu mevzuyu müdüre haber verme, tamam mı?
Amirim.
Sonrasında ben hallederim.
Tamam, merak etmeyin. Amirim kızmazsanız bir şey sorabilir miyim?
Semih sormadan nereden bileyim kızıp kızmayacağım be oğlum?
O da doğru. Amirim bu kayıp şahıs sizin yakınınız mı?
Vallahi sen de yakınım, ben deyim serseri mayın. Ama neticede canım kanım.